Bir zamanlar, uzak dağların ardında, gökyüzünün mavi bir deniz gibi uzandığı bir vadide küçük bir köy varmış. Bu köyde herkes rüzgarla yaşar, rüzgarla konuşur, rüzgarla uyurmuş. Çünkü burada rüzgar hiç durmazmış. Sabahları nazikçe ağaçların yapraklarını okşar, öğlen vakti çamaşır iplerinde dans eder, geceleri ise evlerin bacalarından içeri fısıldayarak girermiş. Ama köyde bir tek kişi rüzgarı sevmiyormuş, Mira adında küçük bir kız. Mira rüzgardan korkarmış. Çünkü rüzgar bazen aniden sert eser, onun saçlarını savurur, çizdiği kağıtları uçurur, elindeki oyuncakları alıp götürürmüş. Bir gün annesi gülümseyerek sormuş, "Mira, neden rüzgarı sevmiyorsun?" Kız kollarını kavuşturmuş. "Çünkü o hep benden bir şeyler alıyor." Annesi saçlarını okşamış. "Belki de senden almıyor, seni başka bir şeye hazırlıyordur." Mira bu sözü anlamamış ama aklının bir köşesine yazmış. Günler geçmiş. Bir sabah köy meydanında herkes toplanmış. Köyün yaşlısı, bastonuna dayanarak yüksekçe bir taşın üzerine çıkmış. "Bugün rüzgar günü," demiş. Her yıl olduğu gibi, rüzgarın sırrını arama vakti geldi. Bu köyde eski bir gelenek varmış. Her çocuk bir uçurtma yapar, onu gökyüzüne bırakır ve dilek tutarmış. En yükseğe çıkan uçurtma, rüzgarın sırrına en çok yaklaşan sayılırmış. Herkes sevinçle uçurtmalarını hazırlamış. Kimi parlak renklerle süslemiş, kimi tüylerle, kimi boncuklarla. Mira ise kenarda durmuş. "Ben yapmayacağım," demiş sessizce. Rüzgar tam o anda saçlarını karıştırmış, sanki onunla oyun oynamak ister gibi. Ama Mira öfkeyle arkasını dönmüş. Köyün diğer çocuklarından biri, Leno, Mira'yı görmüş. Elinde mavi bir uçurtma varmış. "İstersen beraber yapabiliriz," demiş gülümseyerek. Mira önce cevap vermemiş ama Leno'nun sıcacık bakışı onu yumuşatmış. "Peki, ama rüzgar uçurtmamı uçurmazsa?" Leno gülmüş. "Belki de uçurur. Yeter ki sen inanasın." İkisi birlikte öğlene kadar çalışmışlar. Mira kırmızı ve turuncu kumaşlardan bir uçurtma yapmış. Adını Kalp Kanat koymuşlar. Öğleden sonra bütün çocuklar tepeye toplanmış. Rüzgar hızlanmış, dallar hafifçe eğilmiş. Köyün yaşlısı ellerini açmış, "Haydi çocuklar. Rüzgarı dinleyin, o size yol gösterecek." Birer birer uçurtmalar gökyüzüne süzülmüş. Sarılar, maviler, yeşiller birbirine karışmış. Mira derin bir nefes almış. Leno'ya bakmış. "Hazırım," demiş. İkisi birlikte ipi tutup koşmuşlar. Uçurtma önce sendelemiş, sonra birden havalanmış. Mira'nın kalbi hızlı atmaya başlamış. "Bak, uçuyor, gerçekten uçuyor." Leno gülmüş. "Rüzgar seni dinledi." Uçurtma yükseldikçe Mira'nın içindeki korku azalmış. Rüzgarın uğultusu artık onu ürkütmüyormuş. Tam tersine, sanki biri şarkı söylüyormuş gibiymiş. Rüzgar fısıldamış, "Ben seni hiç almadım, sadece seni yukarı taşımaya çalıştım."
Mira gözlerini kapatmış, gülümsemiş. O anda bir sıcaklık hissetmiş, sanki kalbinde bir ışık yanmış. Uçurtması gökyüzünde en yükseğe çıkmış. Diğer uçurtmalar rüzgarın yönüne göre salınırken, kalp kanat tam ortada parlıyormuş. Köyün yaşlısı bastonuna dayanarak gülümsemiş, işte rüzgarın sırrını bulan bu yılki çocuk belli oldu. Herkes alkışlamış. Mira şaşkınlıkla etrafına bakmış. Ben mi? Yaşlı adam başını sallamış. Evet, çünkü rüzgar sadece uçurtmanı değil, kalbini de taşıdı. Akşam olduğunda köy sessizleşmiş. Mira evinin penceresinden dışarı bakmış. Uçurtması hala gökyüzünde sallanıyormuş, yıldızların arasında. O an hafif bir rüzgar içeri girmiş. Perdesi dalgalanmış. Mira fısıldamış, artık korkmuyorum. Teşekkür ederim. Rüzgardan bir cevap gelmiş gibiymiş, ince bir melodi, yumuşak, sakin, huzurlu. Mira yatağına uzanmış, gülümsemiş. O günden sonra ne zaman rüzgar esse, saçlarını savursa, kağıtlarını uçursa, kızmazmış. Belki beni yeniden yukarı taşımak istiyor, dermiş. Yıllar sonra Mira büyümüş, köydeki çocuklara uçurtma yapmayı öğreten bir öğretmen olmuş. Her bahar rüzgar günü geldiğinde, çocuklarla birlikte tepeye çıkarmış. Rüzgar sadece bir kuvvet değildir, dermiş. O, kalbinizdeki cesareti gökyüzüne taşır. Ve o anda, tepede duran herkes, bir süreliğine rüzgarın gerçekten konuştuğunu hissedermiş. Bazıları fısıltı, bazıları şarkı duyarmış. Ama hepsi aynı şeyi anlarmış. Rüzgar, inanan kalpleri taşır. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın.